Arda! Arda!
Ne bağırıyorsun arkadaşım? Ev burası ev.
Aşağı gel!
Bak ne satıyorsan git dışarıda sat hadi.
Gel!
Bak gelirsem alırım Aşil tendonunu ha.
Aşağı gel baboş!
Yedireceğim ulan bu lafı sana.
Gel!
Yedireceğim o püskülünle beraber o lafı yedireceğim sana. Geliyorum.
This is Senator!
Geliyorum, bekle geliyorum.
Gel!
Gel dedin geldik.
Yuh ama abi o nedir ya? Plastik gider borusuyla mı geldiniz buraya? Milattan öncedeyiz oğlum biz. Ne plastik gider borusuyla geldin Allah aşkına. Hacı sen ne yapıyorsun? O ne? Sopayı mı ıslatıyorsun sen? Abi ne yaptın? Onunla adam dövülür mü o ıslak sopayla? Nasıl at yatır o biliyor musun?
Çok acıtır ya.
Arda nedir bu halin? Ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
İyi ne yapayım, sen ne yapıyorsun?
Abi iyiyim be yani bu şekilde. Bağırıyorum bağırıyorum inmiyorsun aşağı.
Oğlum ne bağırıyorsun lan sen benim evimin önünde? Ha?
Abi o ne üstündeki? O nasıl kıyafet ya? Güneş şeyi mi o? Güneş enerjisini mi şey yapıyor, içine alıyor?
Güneş enerjisi diyorsun da sen kafandaki ne?
E biz barbarız. E ondan takıyorum bunu. Bir de piştim, yemin ediyorum piştim. Güneşin altındayım burada ya.
Maazallah kılıç falan girse hiçbir işe de yaramaz ha.
Hiçbir işe yaramaz. Deli oğlum bu ya. Bir de bu dönem yani bu kıyafetleri niye giyiyoruz ki gerçekten biz?
E burası sıcak burası, istersen içeri geçelim. Kurender yapıyor orası.
İçeri mi geçelim? Serin yere mi geçelim? Arda oyalıyorsun beni. Oyalıyorsun beni Arda.
Bak.
Git buradan. Ama yürü git buradan.
Bak gene şekerin çıktı, gene bağırmaya başlıyorsun.
Güneşin altındayım. Aa! Aa! Kılıç yapıştı elime. Aa, sıcaktan yapıştı kılıç elime. Ay! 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 Ay şükür ya Rabbi. Ay, elim uyuşmuş üstüne yatmışım. İsmail abi ne yapıyorsun tepemde ya zebellak gibi?
Oğlum sen uyurken ne acayip konuş, ne bir terbiyesiz, ne bir neler bağırdın. Ah, u, u.
Ne dedin?
Oo, ah, ah dedin, u kılıç dedin, neler ne yaptın? Oğlum korkuyor musun? Ne yapıyorsun? Dur bakayım. Altına mı kaçırdın? Ne yaptın oğlum?
İsmail abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum bak, Mecnun senin kafan iyice gitmiş. Bak bu halin hiç iyi hal değil ha. Yemin ediyorum kabuslar mabuslar görüyorsun. Üzerine karabasanlar çöktü. Oğlum vallahi bir doktora görünmen lazım. Peki doktor masraflarını kim karşılayacak?
Kim?
Tiç.
Kim?
Tabii ki İsmail abinin çalıştığı sigorta şirketi.
Tiş ne?
Tiç işte. Tabii ki İsmail abinin çalıştığı sigorta şirketi.
Sen onu kısalttın mı?
Ha Tiç işte.
Tabii ki tiş mi?
Tabii bak tabii ki.
Ben ne diyorum, ne diyor?
Tabii ki hani İsmail abi Tiç, T'nin T'si. Tabii ki İsmail abinin iç işte Tiç.
Aa İsmail abi ben de ne diyorum ya? Dede! Dede sen misin rüyama giren?
İşte oğlum vallahi bak ölürsün.
Niye ölüyorum ya?
Uykunda gop diye gidersin yemin ediyorum.
Gok niye ölüyorum ya?
Dede, dede benim rüyama niye girmiyorsun ya?